Arkadaşlar merhaba. Bilgi Sarmal Yayınları Kamp Tam Tekrar e, kitabını inceleyeceğim. E, T Y T kitabı bu. İki tane deneme hediye. Arkadaşlar bu kitabı bence e, Ocak ayında bitirin. Son kez T Y T'yi bitirin var. Şöyle kopabiliyor deneme kitap. Şöyle e, her kamp e, konusuna geçmeden önce şöyle bir konu başlıkları var. E, her bir kampta ne çıkacağı vesaire yazıyor burada. Ee, geçelim şöyle sorulara. Sorular hem Ö S Y M tipi hem de e, sizi tekrar ettirecek tipte sorular. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Gördüğünüz gibi Türkçe soruları paragrafımsı güzel sorular. Şöyle sosyal soruları yine çok iyi bence. Yani bu kitabı Ocak ayında bitirirseniz bence çok iyi yol kat edersiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bence çok kaliteli bir kitap yapmışlar. Özellikle matematik sorularını ben çok beğendim. Sondaki denemedeki soruları, e, matematik sorularını da yine çok beğendim. Şöyle göstereyim. Yani bunu alıp haftada iki kez vesaire veya her gün çözerseniz de çok iyi olur. Her gün çözebiliyorsanız zaten bir, bir şeyde iki tane, iki yüz tane soru var. iki yüz tane soru bence çözebilirsiniz. Kendinizi zorlayın. Şöyle geometri soruları gördüğünüz gibi. Durdurup bakabilirsiniz tabii ki de. En sonunda cevap anahtarını da göstereceğim. Tabii gittikçe zorlaşıyor. Şu anda e, karışık değil bu sorular. E, baştan sona doğru gidiyor. Yani şu an bütün konular yok. Mesela şu an geçtik. Pardon, iki yüz yirmi soru varmış bu arada. iki yüz değil. Şimdi mesela şurada konular var. Diğer konulara geçti. Mesela fizikte ikinci üniteye geçti. E, sonra üçüncü ünite, sonra dördüncü ünite. Öyle gidiyor yani kitap. Karışık gitmiyor. En sondaki denemeler sadece karışık. Böyle gördüğünüz gibi paragraf soruları bence çok güzel. Bilgi Sarmal'ın zaten paragrafları yine çok iyi. Ö S Y M yakın. Çok zor değil, çok kolay da değil. Orta zor arası. Çok güzel soruları var. Şöyle gördüğünüz gibi coğrafya soruları yine aynı şekilde. Bu sene gördüğünüz gibi Ö S Y M artık, yani artık demeyeyim de bilgi soruları soruyor yani öz, şeyde, coğrafyada, tarihte. Hem bilgi soruları var hem yorum soruları var karışık. Şöyle matematik soruları yine. Şu an daha problemlere geçmediğimiz için çok fazla problem yok. Yani kitapta problem yok diye düşünmeyin. İlerlerde, ileride çıkacak. Hemen şöyle ortalara geçelim isterseniz bir. Şöyle sonlara doğru gelelim. Mesela şuraya gelelim. Mesela şimdi son konulara geldik. Şurada gördüğünüz gibi son konular var. Şöyle sonlara doğru yaklaştıkça polinom soruları var mesela. Gördüğünüz gibi. Ee, karmaşık sayılar vesaire var. Karmaşık sayılar. İkinci dereceden denklemler. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu matematiğin son konusu mesela. O yüzden sonuncu fasikülde.
Mesela dalgalar vesaire sonuncu fasikülde dediğim gibi karışık gitmiyor. Sıra sıra gidiyor. Ondan sonra benim çok beğendiğim denemeler var sonda. Bence tam Ö S Y M ayarı denemeler. Ee, gerek şey soruları, paragraf, gerek dil bilgisi, gerek matematik soruları. Şimdi göstereceğim zaten. Sosyal bilgiler sorularını da görün. Şöyle göstereyim hemen. Sosyal bilgiler sorularını ben çok beğendim. Bakın yine felsefe soruları, soruları vesaire çok güzel. Şimdi matematik sorularına geldim. Matematik soruları bence çok çok iyi. Tam Ö S Y M ayarı sorular. Şöyle gördüğünüz gibi paragrafımsı matematik soruları var. Ö S Y M'nin de sorduğu yine e, şey soruları, geometri soruları, bir iki üçlü geometri soruları da var yine aynı şekilde. Ha, mesela şöyle gördüğünüz gibi Ö S Y M'de şöyle böyle soruları çok seviyor. Gördüğünüz gibi fen soruları yine. Çok gereksiz sorular yok. İşlemli kimya soruları var. Ö S Y M'de soruyor. Seviyor da. Biyoloji soruları yine. Dediğim gibi deneme, bir tane daha deneme var. Ve deneme de çok kalın yani. Genel olarak deneme böyle. Bence bunu alın arkadaşlar. Ee, günde bir tane iki yüz yirmi soru. Bence çok verimli geçer yani. Bu Ocak ayında e, vesaire çözerseniz bunu Ocak, Şubat, Mart o aralarda çözerseniz çok güzel olur. Ben e, hem de T Y T'yi de bitirmiş olursunuz böylelikle. Bunun yine aynı şekilde e, A Y T'si vesaire de var. Anahtarını yakından şöyle gösteriyorum. İsteyen durdurup bakabilir. Bu kadar.